Sadece bir burası değil. Bakın Küçükoba mezarlığı var orada. Gidin mezarlığın oraya bakın. Mezarlığın dibi çöp.
Yabancı kişiler plastik getiriyorlar, atık plastik. Yakıyorlar, zit gibi çıkıyor. Bu da simsiyah duman çıkarıyor.
Geçen gün hayvanlarımı yol kenarından götürürken hayvanımın biri bak rahatsızlandı. O sarı bir tozlar var orada. O sarı tozdan bir iki ağız aldı yetişene kadar ben. Hayvanım zehirlenmiş durumda bakın. Şu hayvanım o tozdan zehirlendi. İnne ilaçla veteriner çağırdım ve zor ayakta tuttum. Bak hayvanımın halini görüyorsun işte. Üçüncü gündür boynunu bükmüş hala toparlamaya çalışıyor. Yazık günah yani. Biz burada dumanından, isinden rahatsız oluyoruz ya.
Burada milletin sağlığına oynanıyor. Mahsule zarar veriyor. Dumanı mahsule zarar veriyor.
Bunların büyük çoğunluğunun üzerinde geri dönüştürülebilir ibaresi olmasına rağmen bu plastiklerin hepsi yol kenarına, dere kenarına bu şekilde terk edilmiş. Bunların bir kısmı da yakılmış. Bu yakılma esnasında çok ciddi toksik, zehirli gazlar ortaya çıkıyor. Ciddi anlamda kanserojen maddeler ve bunlara maruz kalındığında birçok sağlık problemi ortaya çıkabiliyor.
Dün akşam, dün akşamleyin yine itfaiye geldi. Yakıyorlar, bir kapkara duman, sanki kapkara bulut oluşuyor.
Kahverengi olanlar çoğunlukla geri dönüşüm sistemi uygulayan firmaların geri dönüşüm esnasında dipte kalan atık kalıntılar. Mavi ve sarı renkli, yeşil renkli olanlar kablo artıkları. Bunların içerisinden bakırlar ayrıştırılıp plastikleri de böyle mikropartikül haline getirilip böyle doğaya terk ediyor.
Aşağıdaki dereye baktığımızda da dere içerisinde adeta mikroplastikler akıyor. Yani su aktığına dair herhangi bir ibare görünmüyor. Daha çok mikroplastik partiküllerin aktığını görüyoruz. Onların içerisine de karışıyor bunlar.
Türkiye iki bin yirmi yılında yine Avrupa'dan en fazla plastik atık ithal eden ülke oldu ve son on altı yılda tam yüz doksan altı katlık bir artış yaşandı. Geçtiğimiz sene beş yüz seksen iki bin küsur ton olan plastik atık ithalatı bu sene altı yüz elli dokuz bin tona yükseldi ve bu yüzde on üçlük bir artışa eşdeğer. Bunun yanı sıra her gün ülkemize iki yüz kırk bir kamyon dolusu plastiğin girmesine eşdeğer. Türkiye iki bin yirmi yılında en fazla plastik atık gönderen ilk beş ülke İngiltere, Belçika, Almanya, Hollanda ve Slovenya oldu ve toplamda Avrupa'nın ihraç ettiği tüm plastik atığın yüzde yirmi sekizini Türkiye karşıladı. Bu demek oluyor ki ithal edilen her dört plastik atıktan biri Türkiye'de. Geçtiğimiz sene Türkiye Plastik Çöplüğü Olmasın kampanyası sonrasında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı atık ithalatı kotasını düşürdüğünü açıklamıştı. Bunun o zaman güzel ancak kesin çözüm olmadığını söylemiştik. iki bin yirmi bir yılı başında da tekrar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hedefinin sıfır atık ithalatı olduğunu söyledi. Şimdi biz ve plastik atık ithalatının acilen yasaklanmasını, eylem planının açıklanmasını, denetim ve şeffaflık mekanizmalarının arttırılmasını talep ediyoruz. Türkiye plastik çöplüğü olmasın.